Son soru olsun on beş. Arkadaşlar biliyorsunuz ee, bitsin ondan sonra konuşalım ya da. bir yüz kapalı aralığında tam sayılardan iki tanesi rastgele seçiliyor. bir ile yüz kapalı aralığında, yani arkadaşlar bu ne demek istiyor? birden iki, üç, yüze kadar yanında sayı var. Bak şu işaret ne işareti? Kapalı işaret. Yani bunlar dahil diyor sana. Her iki sayının da tam kare sayı olması kaçtır demiş. Şimdi buradan iki tane sayı seçiyor. İki tanesini seçiyor. Seçilen bu iki sayının tam kare olmasını istiyor. Arkadaşlar bir ile yüz arasındaki tam kareler nelerdir? Mesela birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz. Arkadaşlar toplamda ben kaç tane sayı seçtim arkadaşlarım burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani on tane sayımın karesi yüzün içerisinde mi? O zaman arkadaşlarım bu on tane iki tane mi seçim yapacağım? Yani onun ikilisi. Bölü toplamda yüz tane sayı yok. Bak istenen durum onun ikilisi. Tüm durum yüzün ikilisi değil mi dostlarım? Adam tabanı yüz yazıyor. Arkadaşlar neden tabanı yüz yazıyorsun? İstenen durum ne? on taneden iki tanesi. Zaten iki tane seçtiğin için tüm durumdan iki tane seçmiş olmuyor musun? Tamam mı? Tabana sadece on yazıp lütfen ama lütfen bırakmıyorsunuz. O zaman devam ediyorum. on da yazdım. iki, iki kere azalttım. on dokuz bölü iki faktöriyel. yüz çarpı doksan dokuz bölü iki faktöriyel yazdım. İkiler zortladı. Geriye ne kaldı yukarıda? on çarpı dokuz bölü yüz çarpı doksan dokuz. ona böldüm, ona böldüm. Burada on kaldı. dokuza böldüm, dokuza böldüm. Burada on bir kaldı. Yukarıda bir var. O da arkadaşlar oldu? bir bölü yüz on cevabına ulaşmış oldunuz. Yani cevabınız Adana gelmiş oldu. Gençler istenen durum bölü tüm durum. İstenen durum bölü tüm durum. Bu mantığı hiçbir zaman unutmanızı istemiyorum. Tamam mı gençler? Bakın olasılık sorularını yüzde doksan yapmak istiyorsanız bu mantıktan soruları rahatça çözebilirsiniz gençler. Evet arkadaşlar. Şimdi on beş tane sorumuzu bitirdik. Bu şekilde arkadaşlarım on beş on beş on beş diye gideceğim. İlk videoda arkadaşlarım biraz e, orta altı gibi soru tarzları aldım. E, bilerek bunu yaptım. Çünkü biraz da aslında konunun mantığını öğretmek istediğim için böyle aldım. Ama bundan sonraki videoda arkadaşlarım e, dediğim gibi orta ve üst yani sınava yakın sorular alacağım. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen ama lütfen eğer beğendiyseniz de lütfen beğenmeyi unutmayın diyorum gençler. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.